Çok kötü şeyler olacak değil mi? Yani farkındayım. Hissediyorum. Hissediyorum kötü şeyler olacağını. Şöyle bir bakalım. Hazır mıyız? Ee, şimdi abi böyle bir şey verecek misin? Bence burada öleceğiz. Bence bunu tek atamayacağız. Bence tek atamayacağız. Hadi bismillah. Tamam. Sakin olurum. Bak beşe kadar geldik tertemiz. Sadece bir gece kaldı. Bundan sonra altıya geçeceğiz. Sonra bitecek. Şimdi tek yapmamız gereken sakin olmak. Sakinliğimizi korursak bu işi yaparız. Foxy Flash gibi koşuyor diyorlar şimdi de. Abi gece üçte de dediniz aynısını, koşmadı. He. He. Anladım. Tamam. Okey. Tamam. A a a tamam, anladım anladım. Amin. Evet. Şimdi. Ee... <laughs> abi abi çok kötü şeyler olacak. Bu sefer hissediyorum. Yani hepsi gitmiş. Bence artık bunu tek atamayacağız. Bence ölme vaktimiz geldi değil mi arkadaşlar? P U B G Pro'su kesene bereket bu arada dostum. Artık ölme vaktimiz geldi. Değil mi arkadaşlar? Bence artık ölmemizin vakti geldi. Artık ölebilir miyiz? Freddy'ye mi sövdü? <laughs> İyi geldik ama beşe kadar. O zaman totemimizi yapıyoruz. Bas abi buruna. Tamam. Her buruna bastığımızda tek attık. Gülme. Freddy ile hiç karşılaşmadık. Şaka gibi. Golden Bonnie mi var? Chica, yakaladım seni. Chica chica muz. Chica chica muz muz. Chica chica. Chica chica muz muz. Chica muz. <laughs> Ee, saatimiz bir oldu. Amacımız saat üçe, gece üçe kadar yüzde elliyi korumak. yüzde elli şarj oranını korumak. Şarkı çalıyor. Bir şey oluyor. Ne oluyor? Bu ne?
Bu ne lan? Aynı anda geldiler. Gidin lan. Çok şarjımı yediler ha. Odama mı girdi? Deme öyle. Girmez ki o. Girse... Dur oraya Foxy geliyor. <laughs> Foxy geliyor. Foxy geliyor. Ne diyor lan orada? Son out of order. Foxy hadi. Hadi artık git evine. Hadi hadi evine. Hah vurdu. Tamam geri gitti. Güldü. Çok yakın gülüyor. Aa, Foxy burada. Gözleri gözüküyor. Ben Foxy'yi ne yapacağım abi? Foxy'nin gözleri gözüküyor. Gördüm. dört B'de şu an. Ben ışık açınca gözüküyor mu? Aa, Foxy değil, Freddy. Karıştırdım. Kafa mı kaldı? Öldük mü? Aa, ölmedik. Arkadaş ölmedik, ölmedik, ölmedik. Öyle şey yok. Ölmek yok. Ödüm koptu, burayı da kapattım. Abi bak burada uçtum. Ben burada uçtum. Freddy abi. Ya Freddy olayı kap. Freddy'yi de öğrenirsem geçeriz abi hepsini. Oyunu bitiririm ben. Freddy'yi de halledersem iş bitti abi. Sadece Freddy'yi çözmem lazım. Dört kere güldüğünde kapat. Kaç kere güldü ki? Kaçırdım onu abi. Oyunun dördüncü oyununa daha gelmedik. Geleceğiz inşallah. Şu anda sadece birinci oyundayız. O müzik elektrik gittin. Abi herkes farklı bir şey söylüyor ya. Ama geneli kameraya bakmamı söylediği için kameraya bakacağım. dört B'ye. Bir gün kaldı ya. Gece altı var bundan sonra. Gece altıyı da geçersek bitecek iş. Ne oldu lan? Oyun aşağı attı lan. Öldüm. Ölmedim. Yaşıyorum. Hala yaşıyorum. Biri, biri koştu.
Üçüncü gülüş mü? Dörtte kapatıyor muyum? Harbi gülüşleri takip et. Dört mü oldu? Bak şimdi ölürsem gülüşler. Gülüşleri takip edeceğiz. G G. Gülüşlerle mi alakası var acaba? Mekanın cennet olsun diyen. Bak korkudan kapattım arkadaşlar. Ne oluyor lan? Yanlış ettin ya. Allah'ım yarabbim, bağırma lan, bağırma oğlum. Bağırma milletin içinde. Chat üç oldu. Eğer bu gerçekse easy abi. dörtte kapatacağım abi. dört demediniz mi? dörtte kapatacaksın demediniz mi? üç oldu, üç. dört oldu. Kapattım. Ee, gittiğini nasıl anlayacağım? Foxy de geliyor. Gittiğinin beş. Ee? Kameradan mı? Ha, burada. Oğlum biz çok erken kapatmışız. Bu ne lan? Öldük. Bakmayın. Öldük. Öldük abi. Niye çalışmıyor lan? Bonnie gelmiş abi. Lan en kolay karakteri öldük. Ya Bonnie, Bonnie'ye ölmezdim ben. Bonnie'yi ben saldığım için, çok önemsemediğim için öldüm. Ölmezdim ben ona. Dörtte kapa, geç kalırsan içeri giriyor diyorsunuz. Tamam, dörtte kapatıyorum. Tamam. Tamam arkadaşlar.
Müzik sesi. iki B'ye bakayım şimdi. Ha, gördüm. Koşuşunu gördük. <laughs> Freddy hiç gülmedi. Abi ben bana da yalan gibi geliyor. Bu ses ne lan? O neydi kız? Kimse gülme. Bir. Chat bir. Bir oldu. Bir oldu, gol oldu. Bir oldu, bir oldu. Bir oldu, bir oldu. İki mi oldu? Bir oldu oğlum. İki oldu. Oğlum müzik sesi geliyor. Eğer üstüme atlarsa gülme sesiyle alakası yok. Onu anlamış olacağım. İki oldu, iki. Üç oldu. Üç oldu sayın seyirciler. Git, git. Enerji. Dört oldu, bu kapıyı böyle bırakıyorum. Enerjim bitecek. Hadi abim. Ey. Oğlum ne oluyor lan?
Şimdi bu Fox'in, e, Freddy'nin gidişini nasıl anlayacağım? Abi daha saat gece iki, yüzde kırk üç kaldı ya. Şarj çok gitti abi. Aa, bir de Freddy geliyor. Çok güzel. Hadi Foxy. Freddy'nin gittiğini nasıl... Allah'ım enerjiye bak, su gibi gidiyor. Gitti mi? Açayım mı? Abi iki gözü ara. Yok ki abi. Abi kapıyı açıyorum ben. Abi öldük. Enerji bitecek lan. Abi. Yok oğlum, Freddy Meredi yok. Enerji bitiyor arkada. Gece dört gel. Allah. Naneyi yedik. Birinci gülüş. Lan kapının dibine gelmiş. E, öldük ki. Bitti abi. Freddy'nin olayını anlamam lazım. Ha, bu da geldi, tam oldu. Enerji bitti. Uh-oh. Bakmayın. E.
Ee? İyi, bunu da görmüş olduk arkadaşlar bu haliyle de ya. Ulan dur, daha ne oluyor? Bir saniye, bir saniye. He. Selen. Teşekkür ederim. Kesene bereket. Kübra kesene ee, bereket. Freddy'ciler, Freddy'ciler beni koruyun. İkinci oraya geçeceğiz. Ulan durun lan. Daha, daha saat on iki gençler, sakin olun. Oğlum manyak mı bunlar? Freddy geliyor. Oğlum ne oluyor, bir sakin olun, daha on iki saat. Ay ay. Ay öldük abi. Ne oluyor lan? Bir gülüş attı. Gör, görmüyorum ki abi. Halüsinasyon. Ha. Hayal mi görüyor? Şu anda Chicken'da. Kitchen'da. Mutfakta. Müzik çalıyor. Müzik çalıyor. Üç mü oldu lan? Abi dua oku gider. <laughs> Yok, yapamayacağız. Size bir söyleyeyim. Gece beşe kadar çok güzel geldik ama kamera disabled audio only. Abi kitchen'da galiba. Geldi. Gördüm. Tamam. Tamam. Burada. Şarjı koruyamıyorum. Buruna mı basayım? Gidecek mi? Abi saçmalamayın ya. <laughs> Buruna bas gidecek dedi birisi. Gitmiyor. Gitmiyor oğlum bu. Yok, bence taktik hatası yapıyoruz. Berk abi Freddy kameradan kontrol et yoksa gelir. Foxy gibi. Lan Freddy geliyor. Tamam lan. Bakıyorum abi. La bakamıyorum abi. İkisi aynı anda geldi. Lan niye aç? Yanlış tuşa bas. Freddy sürekli kontrol mü edeceğim böyle? Dur lan. Anladık galiba. Nereye gitti? Nereye gitti? Öldük mü? Öldük. Öldük. Korkmayın. Geliyor. Atlayacak. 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 Geliyor. Geliyor. Bonnie geliyor. Büyük ihtimalle Bonnie geliyor. Ee, Bonnie hoş geldin aramıza. Çayımı kahvemi iç ya, gel. Gel gel. Gel üstüme gel. Hadi atlayacaksın, atla hadi. Kamerayı açma. Açmıyorum. Açmayınca düzeliyor mu? Gene dörtte öldük. Gene gece dörtte öldük.
Tamam, kamerayı açmıyorum. Bu niye böyle oluyor? Onu anlamıyorum ya. Oyun zaten zor, daha da zorlaştırmışlar. Kazandım mı? Nasıl kazandım lan? beş olsun da beşte kaybedelim bari ya. Saat beş olsun abi. Kamerayı aç kapa bitti. Emin misin bak? Kapıyı aç kapa bitireyim mi? Kamerayı aç kapa yapayım mı? Hayır. Aa! Gece beş oldu herhalde. Olmuştu. Tamam.
It's running.